Teknik analiz nasıl ve nerede yapılır dersine hoş geldiniz. Teknik analiz tüm finansal piyasalarda kullanımı söz konusu olan önemli bir kavramdır. Özellikle bireysel hareket eden ve yeni başlayan küçük yatırımcılar için teknik analizin nasıl yapılacağı ve bu analizlerin nerelerde yapılabileceği konuları hayati önem taşımaktadır. Finansal piyasalarda yatırım yapılırken büyük kayıpların ve üzücü sonuçların önüne geçmek için kesinlikle teknik analiz öğrenilmeli ve sonrasında bir strateji doğrultusunda alış ve satış yapılmalıdır. Gelin şimdi teknik analizin nasıl ve nerelerde yapılabileceği hakkında biraz detaya inelim. Teknik analiz yapabilmek için ilk şart grafik okumayı bilmektir. Grafik okumanın yanı sıra teknik analizin temel kavramları olan direnç, destek, trend ve trend kanalı gibi çeşitli terimleri de iyi biliyor olmak oldukça önem arz eder. Bu konuları sonraki derslerde detaylı olarak öğreneceğiz. Bahsi geçen terim ve tanımların dışında teknik analiz yöntemleri ya da teknik analiz indikatörleri, göstergeleri olarak kullanılan kavramların da bilinmesi kesinlikle gereklidir. Teknik analizde kullanılan oldukça fazla indikatör bulunur. Bunlardan en çok kullanılanları ve en çok işimize yarayacakları indikatörler ve osilatörler bölümünde inceleyeceğiz. Teknik analiz yapılırken yararlanılacak olan analiz yöntemleri piyasanın özelliklerine göre değişkenlik göstermektedir. Ayrıca grafikler üzerinde teknik analiz yapılırken kullanılan zaman dilimi de elde edilecek olan sonuç bakımından etki etmektedir. Örneğin hacmi çok düşük ve manipülasyona açık bir hisse senedi grafiğinde uygulanan teknik analiz formasyonu çok düşük olasılıkla çalışacağı gibi milyarlarca dolar hacim sahibi olan bir döviz kuru grafiği üzerinde ise yüksek olasılıkla çalışacaktır. Yine bir saat periyotlu grafikte kullanılan bir teknik analiz indikatörü ile bir gün periyotlu grafikte kullanılan indikatör farklı sonuçların elde edilmesine sebep olabilecektir. Teknik analiz tüm bu terimler, indikatörler ve formasyonlar iyice öğrenildikten sonra seçilen bir finansal piyasada geçmiş veriler üzerinde test yapılarak pekiştirilmelidir. Bu bilgiler ışığında ve bir strateji doğrultusunda işlemlere girilmelidir. Asla kulaktan dolma bilgiler ve yetkisiz tavsiyelerle piyasalarda alış veya satış yapılmamalıdır. Gelin şimdi teknik analizi nerelerde yapabileceğimizden bahsedelim. Teknik analiz yapabilmeniz için piyasada birçok ücretli ve ücretsiz web siteleri ve uygulamalar mevcuttur. En çok kullanılan online grafik sağlayıcılarından olan Investing.com ve TradingView.com web siteleri veya bunların mobil uygulamaları teknik analiz için çok kullanışlı araçlarla donatılmıştır. Bunlardan ücretsiz ve sınırsız araç kullanımı özgürlüğü sebebiyle Investing.com daha çok tercih edilmektedir. Bunun yanında TradingView.com ücretli olarak kullanılmakla birlikte ücretsiz versiyonda birçok aracı kısıtlı sayıda kullandırmaktadır. Sizler de bu iki grafik sağlayıcı veya daha uygun gördüğünüz başka uygulamaları kullanarak bunların sağladığı grafikler üzerinde teknik analiz bilgilerinizi tatbik edebilirsiniz. Sonuç olarak teknik analiz öğrenmekte olan bir kimsenin önceliği grafik okuma ve yorumlama konusuna vermesi ve bu konuda kendini geliştirmesi gereklidir. Bunun için de teknik analizin nasıl ve nerelerde yapıldığı konularının iyi bilinmesi gerekir. Ancak bu bilgiler yardımıyla finansal piyasalarda yüksek oranda başarı elde edilebilir. Umarım anlaşılır ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.